Süper Lig gurmesi olmayan kimse onda on yapamaz. İlk soruyla başlayalım. İbrahim Yattara. İkinci soru. Alex de Souza. Üçüncü soru. Metin Oktay. Buraya kadar hepsini bildiysen videoyu beğen. Dördüncü soru. İlhan Mansız. Beşinci soru. Serhat Akın. Altıncı soru. Felipe Melo. Bu tarz günlük quizler için quiz kutusunu takip et. Yedinci soru. Mehmet Topal. Sekizinci soru. Josef de Souza. Dokuzuncu soru. Johan Elmander. Hangi takımlısın? Yorumlara yaz. Son soru. Gustavo Colman.